Merhabalar, bu eğitim videosunda soru bankasına sorunun nasıl eklendiğini anlatacağım. Moodle sayfasına girdiğimiz zaman sayfanın kontrol paneli karşımıza çıkmakta. Sayfanın sol tarafında bulunan menülerden derslerin menüsü altında bulunan örnek ders butonuna tıklıyoruz. Örnek ders ile ilgili gerekli düzenlemelerin bulunduğu sayfa karşımıza çıkmakta. Bu sayfanın sağ üst köşesinde bulunan ayarlar seçeneğinden daha fazla butonuna tıklıyoruz. Karşımıza ders yönetimi sayfası gelmekte. Bu sayfadan Soru Bankası seçeneğine tıklıyoruz. Soru Bankası seçeneğinden sonra Yeni soru oluştur butonuna tıklıyoruz. Eklenecek soru tipini seçiyoruz. Çoktan seçmeli, doğru yanlış, kısa cevap, yazılı metin olarak doğru yanlış şeklinde seçim yaptıktan sonra ekle butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen sayfada sorunun genel ayarlarını yapıyoruz. Soru adını ilgili alana giriyoruz. Soru metnini ilgili alana giriyoruz. Varsayılan notu ilgili alana giriyoruz. Soru ile ilgili genel geri bildirim yapmak istiyorsak ilgili alana giriyoruz. ID numarası giriyoruz. Sorunun doğru veya yanlış yanıtını giriyoruz. Doğru yanıt için gerekli geri bildirim yapılmak isteniyorsa ilgili alana giriliyor. Yanlış yanıt için gerekli geri bildirim yapılmak isteniyorsa ilgili alana giriliyor. Değişiklikleri kaydetten sonra düzenlemeye devam etmek istiyorsanız bu seçeneği, düzenlemeye devam etmek istemiyorsanız da değişiklikleri kaydedip işlemi sonlandırıyorsunuz.